Merhaba arkadaşlar. Ölü toprağıyla yapılan büyüler var. İsimleri, birçok ismi var. Bu büyüleri bozmak için sizlere bir işlem göstereceğim. Bu yazdığımız kağıdı nokta nokta koyduğumuz yerlerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde üzerinizdeki bu yapılmış olan bütün toprakla yapılan büyülerin hepsi bozulacaktır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Ercüment Hocam, ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Öncelikle bir ücretsiz yıldızname bakımınızı yapalım. Ona göre de yapılacak işlemleri sizlere yönlendiririm. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz kardeşlerim. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Sürekli evde temizlik yapıyorsanız ya da buna benzer şeylerle sorunlar yaşıyorsanız bunların ortadan kalkması için yaptığımız bu işlem çok etkili oluyor. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın bilgisi telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunun yirmi gün içinde olumlu etkilerini göreceksiniz. Ve aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırsanız sizlere ücretsiz yıldızname bakımı yapacağım. Bu yaptığımız ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki sorun, problem neyse hepsini görüp ona göre sizlere yol göstereceğim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz.